Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu bayrak bul oyununu oynayacağız. Yeni gelmiş herhalde. Ben de bir kez oynamıştım. Bayrakları bulmuştum. Bazılarını. Sanırım Amerika falan bulmuştum işte. Şimdi bulmuştum, çok görmedim. Diyor. Skip diyordu. Arkadaşlar, ben bunu buldum. Tam tamına 17 tane bulmuşum. 17 güzel, kötü ya. Bence kötü. Bence bayağı kötü yani. Arkadaşlar, biraz durmuş olabilirim. Yukarıda Lübnan'ı bulmuştum. Kanada'yı bulmuştum. Amerika'yı bulmuş muydum lan ben? Hayır. Amerika'yı bulmamışım. Az önce falan geçtik girmiyor ya. Lütfen inanmıyoruz. Canım. Kaybolmamıştım. Burada yok. Buraya gidelim. Portekiz var. Yine Ronaldo'yu. Hemen CR'ye geçelim. Cezayir. Oo, efsanevi bulduk. Diğeri gizemliydi. Ama nereden gideceğim? Bulamıyorum. Doğru, ışınlanmalar. Teleport. Biz burada olalım. Buraya gidelim, aynen aynen. Norveç. Bence yükseklerde vardır yani. Ama çıkamıyoruz. Buradan gidebiliriz. Bu ne? İleride Mısır zengin olmuş.
Gizemli bulduk. Oğlum direkt kaybettik. Başka yok mu ya? Aa, var. O yüzden çıkmışız. Arkadaşlar. Buradan çıkacaksınız. Böyle. Böyle. Herhalde. Acele yok. Arabistan'ı bulduk. Gizemli de. Türkiye'yi daha bulamadık ya. Türkiye nerede? Türkiye ben kesinlikle şeyde olur ya. Yanardağ'da yani. Ben öyle düşünüyorum. Hani yanardağ'ın şey alevde bazen kırmızı çıkıyor ya. Yanacaktım. Oh my God. Estonya mı? Ülke ne ya arkadaşlar? Eritre, İngiliz mi? Aa, anahtar bulduk. Kırmızı anahtar. Orada var. Somali bulduk. Somali. Bayrağı İngilizce olduğu için arkadaşlar. Ben bu bayrağı bilmiyorum. İran. İran demiştim. Tam. Hemen. Bu ne? Tamam. Anladık da. Aa, ben bunu görmedim. Hı. Aldık. Hep buraya çıkmıştık, doğru. Şurada var. Ah. Ya. Koşmuyor. Bayrağı bilmiyorum Mesela. Artık yeter, Türkiye bile çıkmadı daha karşımıza. Romanya. Herhalde şey ya. Türkiye Süper Ender. Bu şey ne işe yarayacak ki? Ana. Ana. Bir bayrak var. Biz bunu atlayabileceğiz mi? Bulgaristan. Burada bir tane daha var. Aa! Evet. Evet. Gittik. Burada da varmış. Bir bayrak. Lavlarda ne garipler varmış. Tek ben hala Bulgaristan'ı bildim. Bir de Romanya'yı. O kadar. Ya oğlum nasıl? Abi burada şimdi kaç saat olacak ya? Aha girdik. Bak bu ligin efsane olmalıdır yani bu da. Herhalde başka kalmadı. Ha, başka kalmamıştır. Bu lavlarda. Daha bir sürü yer var. Yeni yer açılmış zaten kule. Desert. Desert varmış. Buraya çok bakmadım. Güney Afrika. Afrika'yı biliyordum zaten ben. Ne? Tayland. Evet, bu ne? Arkadaşlar bunu bilen var mı? Altta yazıyor ama İngilizce. Bunu çıkılır mı? Çıkılır.
Kanada var orada. Kanada. Çıkılmıyor. Tamam. Burada var mı? Yok burada. Bak evin içinde vardır. Aa, Türkiye. Türkiye. Lan çık. Şey koymuşlar. Nerede? Güney Kore. Bu da Hong Kong'dur. Yani Güney Kore'de. Bayağı bayrak değil. Arkadaşlar yani bayağı bulduk. 46 tane. Sonra burada videoyu bitirmem gerek. Ve iyi bayramlar şimdiden hepinize. Bye.